Biz performans pazarlaması yönetimi yaptığımız ya da lead generation, potansiyel müşterilerin sosyal medya, dijital kanallar ve benzeri diğer farklı varlıklar üzerinden edinimini sağladığımız etkinliklerimizde kampanyalarımızın ölçümlemesini tabii ki raporlama araçları ile yapıyoruz. Bu raporlama araçlarının bizler için çok teknik tarafı olsa da anlamlı bir şekilde görüntülenebildiğini söyleyebiliriz. Fakat bazen müşterilerimiz bunları anlamlandırmakta veya iş yoğunlukları esnasında bunlara vakit ayırmakta zorluk yaşayabiliyorlar. Biz de bu sebepten dolayı yönetici özeti diye adlandırabileceğimiz çeşitli özet tabloları oluşturduk. Globalde bunun adı dashboard olarak geçiyor ve çok yoğunlukla Google Data Studio dediğimiz Google'ın kendi özet tabloları oluşturabildiği bir platformu var. Klipfolio adında bir platform var. Bu platformu da sıklıkla kullanıyoruz. Müşterilerimize gönderdiğimiz yönetici özet tablolarında canlı olarak verileri izleyebilme imkanları buluyorlar. Bu sayede aslında maliyeti ve impression yani görüntülemeyi ve bununla birlikte dönüşümü de aynı tablo içerisinde görebiliyorlar. Kanal bazlı kırılımlar dediğimiz Facebook, Taboola, Google, Google Display Network ve programatik reklamcılık gibi reklam kanallarının da asist efektini bu tablolar üzerinden görebiliyorlar. Biz de ROIVA'da müşterilerimize raporlama yaparken Google Data Studio'yu kullanıyoruz. Fakat Google Data Studio'yu sadece Google varlıklarını bağlamak için kullanıyoruz zannedilebilir. Biz bu noktada çeşitli entegrasyon platformlarını kullanarak farklı reklam platformlarından veya veri kaynaklarından da çeşitli verileri alarak yönetici tabloları hazırlıyoruz. Google'ın ve Facebook'un özellikle kullandığı bu yöntemi biz de ROIVA'da kullanıyoruz. Müşterilerimiz de bu durumdan çok memnunlar.